Türkçe'de yeşil örümcek diye adlandırabileceğimiz bir örümcek. Gerçekten yeşil bir örümcek çünkü. Micrommata diye geçiyor. Şimdi biraz bunun hakkında genel bilgi araştırdıklarım üzerine konuşalım. Prosoma, yani prosoma dedi bizim biraz da bilimsel olalım. Prosoma örümceğin kıç kısmı, yani arka kısmı, bacakların bağlı olmadığı büyük kısım prosoma diye geçiyor. Sarımsı yeşil renkte oluyormuş. Bacaklarının bağlı bacakları ve gözlerinin olduğu bölge abdomen diye adlandırılıyor. Abdomeni parlak yeşil. Bundan sonra bunları kullanmaya dikkat edeceğim. Herkes anlasın diye işte kafa kısmı, kıç kısmı falan diyorduk. Dünyada sadece 6 türü bulunan bir canlı bu. 7 ile 15 santimetre arasında oluyor. Bunu ben İzmir'de çektim. İzmir'de Palearktik bölge denilen, işte Avrupa'nın tamamını alan, Asya'nın Hindistan'ı almayıp diğer kısmı alan, yine Afrika'nın kuzey kısmını alan bir bölge burası. Bu bölgede bulunuyor. Nadir bir tür. Neden nadir bir tür? Dünyada sadece 6 türü var. Bunlardan bir tanesi Kuzey Afrika'da, bir tanesi Güney Afrika'da, diğer kısmı işte bu Palearktik bölge dediğimiz bölgede bulunuyor. 8 tane gözü var. Gözlerinin çevresinde Türkiye'de ayırmanın yolu olarak o söyleniyor. Gözlerin çevresinde beyaz kıllardan oluşan bir halka var. Burada bu eski bir çekim aslında. Bunu ben daha önce çekmiştim. Bu genel bilgiyi verdikten sonra kendi gözlemlerimi anlatacağım. <coughs> Halka var, gerçekten de var. Bu eski kameramda olduğu için çok detay çıkmamış. Şu anda işte yakaladığı böceğin kafasını kopardı. Çok enteresan bir videodu bu. Erkeklerin sırtında dorsal diken varmış. Bu dorsal dikeni de araştırdım. Örümcekler için bulamadım ama işte bazı balık türlerinde iskelete bağlı veya dinozorlarda iskelete bağlı bir iki kemiğin dikene dönüştüğü gözüküyor. Erkeklerde dorsal diken bulunuyormuş. Başka ne söyleyebiliriz? Şu anda bilgiler bunlar, elimdeki bilgiler. Geçelim kendi gözlemlerimizi. Mayıs aylarında arkadaşlar çıkıyor bu canlı. Mayıs aylarında ben Çanakkale'de Mayıs aylarında bulundum çocukluğumda. Fakat bu örümcekten görmedim. Bu örümceği ilk defa İzmir'de gördüm, okulumun bahçesinde gördüm ve hayretler içerisinde kaldım.
Çünkü dişiler yaprağı dolma gibi sarıyor ve içerisine yumurtluyor. Yumurtalarını yaprağın ucuna ağını yapıştırıyor, asılıyor ve yaprağı bükerek iç kısmına yumurtalarını bırakıyor. Bu birinci gözlemim oldu. Ve ben bunları bulmak istediğim zaman işte bu katlı yapraklara bakıyordum. Katlı yaprak varsa biraz dikkat ettiğimizde içerisinde yeşil Micrommata örümceği, yani yeşil örümcek olma ihtimali çok yüksektir. Yine çok dikkat çekici bir özelliği, aşırı derecede tırmanıcı. Yani çoğu örümcek düz duvara tırmanamazken bu, bırakın düz duvara tırmanmayı, her türlü zeminde, cam bile olsa fark etmiyor. Hatta ilk çekimlerimi ben cam kavanoz içerisinde yapmaya çalıştım. Fakat mümkün değil, yani her yüzeye çok rahat tırmanıyor. O kadar rahat ki koşturuyor resmen. Koşturuyor. Bu videoda yine şunu gördüm. Bunu yakalayıp odama getirmiştim. Yurda, daha doğrusu yurttaki odama. Odada iken bile hemen orada avlandı. İki tane güve dediğimiz, kelebek değil arkadaşlar bunlar. Güve diyoruz bunlara. Bunlar aslında yumurtladıkları zaman işte sebzelerde falan değişik kurtlara sebep olan, halk arasında tuka diye adlandırılan bir zararlı. Bunları avladı. Çok kısa süre içerisinde bunları avladı. Avladıktan sonra, yani bu da bu örümceğin çok faydalı bir örümcek olduğunu gösteriyor. Çok faydalı bir örümcek olduğunu gösteriyor. Isırıyor. Isırdıktan sonra işte hayvan belli bir süre mücadele veriyor tabii ki. Ondan sonra bütün örümceklerde olduğu gibi iç organlarda parçalanma gerçekleşiyor. Eklemlerde çürümeler olduğundan dolayı, çözünmeler olduğundan dolayı canlının kafası düşüyor. Kafası resmen kopuyor. Şu anda ikinci kelebeğine kaynadı. İkinci kelebeğini de ısırdı. Biraz sonra onun da işini bitirecek. Yani süper avcılar bunlar. Bunu söyleyebiliriz. <clears throat> Bunları gece veya gündüz değişik ortamlarda avlanırken görebilirsiniz. Mesela ben gece de bunlardan duvarlarda çok gördüm. Fakat Mayıs ayı geçtikten sonra, mesela şu anda Haziran ayındayız. Mayıs'ta bol miktarda görüyordum. Mayıs ayında hatta çekimler de yaptım bu sene yine. Belli bitkiler var. Böyle hafif tüylü yeşilimsi bitkiler falan. Bunların üzerinde çok fazla olduğunu gördüm. Hatta yine yakın zamanlarda bir tane yayınladım sanırım. Aynı bitkinin üzerinde 4-5 tane onlardan olduğunu gördüm.
Fakat ondan sonra bir şey oluyor. Herhalde artık eşleşiyorlar ve yumurtlama sürecine geçiyorlar. Yok oluyorlar. Yani şu anda bu örümcekten arasanız da bulursunuz ama zor bulursunuz. Yani kolay bulacağınız bir zaman diliminde değiliz. Ha, yok mu oluyorlar? Hayır, yok olmuyorlar. Ne oluyorlar? İşte eşleşme süreçlerini bitirdikleri için muhtemelen dişiler yaprakları dolma gibi sardı, yumurtaların içine bıraktı ve şimdi bu yumurtaların çatlayarak yavrularının çıkmasını bekliyorlardır. Dolayısıyla dışarıdan bir gözlemci gelip baktığı zaman <coughs> eğer nerede bulacağını bilmiyorsa bunu bulamaz. Zaten bulamasın. Neden bulamasın? Bulduğunuz takdirde bulmak için ne yapmanız gerekiyor? Bu katlanmış yaprağı açmanız gerekiyor. Yani yuvasını bozmanız gerekiyor. Ve o zaman da kesinlikle yuvasını terk etmeyen bir örümcekle, yeşil örümcekle, yani mikrommatala karşılaşacaksınız demektir. Öyle bir deneyim yaşarsanız, işte katlanmış bir yaprak gördünüz, acaba içerisinde mikrommata var mı, yani yeşil örümcek var mı diye merak ettiniz, merakınızı da engelleyemediniz. O zaman azıcık kıyısından bir yerinden açın, bakın ya da fotoğraf falan çekecekseniz çekin, sonra bırakın. Yani tamamen açıp dağıtmayın. Yumurtalar çünkü yaprağa bağlı vaziyette duracak. Yumurtaların dağılmasına sebebiyet vermeyin. Açın küçücük bir aralıktan. Tamamen açsanız bile olur ama işte dikkatli olun, yumurtaların dağılmamasına gayret edin. Sonra bu, ben çünkü ilk etapta bunlar başıma geldi. Bilmiyoruz çünkü. Yavaş yavaş aşama aşama öğreniyoruz bazı şeyleri. Bulmak için baktım böyle katlanmış yapraklar var. Açıyordum komple. Kesinlikle kaçmıyor, yumurtalarını terk etmiyor. Normalde çok çok hareketli. Yani ben bunun çekimlerini yaparken <clears throat> omzuma atlayıp omzumdan kafama, kafamdan masaya, masadan perdeye, böyle o kadar hareketli bir canlıdır yani. O kadar hareketli bir canlıdır. Ve o aşamadayken bile, kendini tehlikede hissettiği zaman diliminde bile rahatlıkla avlanır. Hemen çevresinde bir kelebek falan bulsun, hiç affetmez. Zaten bu çekim de aynen bu şartlarda gerçekleşti. Biz adamı çekmeye çalışıyoruz. Aslında bayanı çekmeye çalışıyoruz. Ama bu hem bizden kaçıyor, bir yandan da avlanıyor. Çevrede işte ışık yandığı için, gece çektim ben bunu. Işık yandığı için cam da açık.
Tuka kelebekleri veya diğer adıyla güveler, çeşitli güveler ışığa geliyorlar ve içeri giriyorlar. Perde beyazdı, beyaz perdeye geliyorlar, konuyorlar falan. Biz örümceği çekmeye çalışıyoruz. Örümcekse bir yandan benden kaçarken bir yandan da çevresinde avlayabileceği canlıları avlıyordu. Özellikle kelebeklere, kelebek yani kelebek diyorum aslında, yanlış kullanıyorum. Güvelere karşı çok hassas. Güveler arkadaşlar bakın, tarımla uğraşan insanlar bilirler. Ciddi anlamda ilaçla mücadele ettiğimiz canlılardır. <laughs> Çok kısa zaman dilimlerinde, hatta 3-4 gün gibi kısa bir zaman diliminde yeni yavrular oluşur. İlaçlarsın, bakarsın tamam ilaç o andakileri öldürür ama yumurtalarda tekrar yenileri çıkar. Yumurtaya işlemez çünkü. Tekrar bir daha 3-4 gün içerisinde atmazsan yeni yumurtalar olacaktır. Yani arka arkaya ilaç atmak zorunda kalırsın. Atılan her ilaç kimyasaldır ve kimyasal ilaçlarda <coughs> sen domates yetiştirim derken, domates zararlısı olan kurtlarla mücadele edeyim derken kalkarsın bu kurtların doğal düşmanları olan canlıları da, işte bunları da içinde dahil birçok canlıya zarar verirsin. Ve artı aynı zamanda attığın ilaçlar bitki tarafından emilir. Emilen bu ilaçlar bir şekilde bize kadar gelir. Tükettiğimiz bitkilerle, meyvelerle bize kadar gelir. Bunları neden anlatıyorum? Tamam, kimyasal mücadele edilmemeli mi? Edilmeli, mecburuz. Bu <clears throat> değişik şeyler, alternatifler sunuyorlar. Bunlara ben inanmıyorum çünkü bu kadar nüfusu doyurmak çok fazla üretim gerektirir. Adamlar işte doğal besin bilmem ne falan diyorlar, ilaç kullanmayın diyorlar da kardeşim, ilaç kullanmadığın takdirde de hiçbir şey alamıyorsun. Bu kadar insana işte doğal besin kaynakları bilmem ne, sabunlu su atacakmışız, onu yapacak, entel dantel şeyler. Ondan sonra bakıyorsun bir dönüm içinde debelenip duruyor insanlar. Bir dönüm iki dönüm çürük domatesle yarısı kurtlu domateslerle sen kimi doyurmayı düşünüyorsun? Tamamen masaldan ve hikayeden ibaret o. Kimyasal mecburen kullanmak durumundayız ama biz doğal düşmanlarını yok etmemeliyiz.
Doğal düşmanlarını yok etmemeliyiz. Ancak doğal düşmanlarını yok etmediğimiz takdirde kullanılan kimyasal ilaçların miktarını azaltabiliriz. Bu da çok önemlidir. Bu da çok faydalı olacaktır. Mesela biz şu anda zevk için öldürdüğümüz oluyor. <coughs> Bilmiyoruz. Zevk için öldürüyoruz aslında. Kendimize zarar verdiğimizin farkında değiliz. Bu nedenle bu örümcek türü ki, bakın dünyada 6 türü var. Normalde diğer örümcek türlerine baktığın zaman yüzlerce türü varken bunun 6 türü var ve ben Çanakkale'de bundan hiç görmedim. Bakın ilk burada İzmir'de tanıştım. Yani Ege bölgesinin sıcak ikliminde tanıştım. Dolayısıyla çok çok önemli bir tür. Bunlardan 6 türden bir tanesi zaten Kuzey Afrika'da yaşıyor. Bir tanesi Güney Afrika'da yaşıyor. Geriye kalıyor 4 tanesi. Bu 4 taneyi de araştırdığım zaman şeyde ben Wikipedia'da yasaklamışlar, kırdım girdim baktım. Bizim Türkiye'de yaşayabilecek sadece 2 türü var. <laughs> Yani 4 türün 4'ü de bizde yaşamıyor. 2 türü yaşıyor. Dolayısıyla bakın önemli bir canlı. Bunlarla karşılaştığınız takdirde sakın ola korkmayın, insana hiçbir zararı yok. Ben elime aldım, çok hareketli, korkutucu olabilir. Yeşil renginden dolayı zehirli sanılabilir. Bütün örümcekler zehirli. Fakat insanı etkileyecek derecede zehirli örümcek sayısı bir elin parmağını geçmiyor arkadaşlar. Bunlarla ben çok defalar temas ettim. Üstümde, vücudumda, her yerimde, odamda günlerce kaldı. Kesinlikle ve kesinlikle insanla işleri yok. Bunların varsa yoksa işleri işte şu anda gördüğümüz bu zararlı güvelerle. Yani aslında bize iyilik yapıyorlar ama biz bunları gördüğümüz zaman katlediyoruz. Dolayısıyla bunları dikkate alalım. Morfolojisi üzerinde bazı bilgiler aldım. 8 gözü var. Söyledik galiba bunu. Bacakları uzun. Bacaklarının uzun oluşu zaten belli bir familyaya sokuyor bunu. Şimdi familyanın adını hatırlayamadım. Yabancı çünkü Latince isimler. Bu familyanın nadide türlerinden biri. İsmine de bayılıyorum ben. Micrommata. Evet.